Merhabalar, ben size bugün profesyonel hayatımı şekillendiren dönüm noktalarından bahsetmek istiyorum. Herkesin hayatında bazı noktalar vardır, gidişat ondan sonra farklı yönlere doğru kaymıştır. Özellikle çok gerilere gitmiyorum. Hangi döneme gitmek istiyorum? 1989'dan sonra Tıp Fakültesi, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne girdikten sonra Ankara Büyük Doğum Evi, o zamanın tabiriyle Zekai Tahir Burak Kadın Hastanesi'nde ihtisasımı yapıyorum. Biliyorsunuz ihtisas 4 sene. Bir de tez denen bir olay var. O tezi bizim bitirmemiz lazım. Çok sevdiğim arkadaşım, şu anda İngiltere'de, Londra'da çalışan tüp bebek uzmanı Doktor Özkan Öztürk'le beraber yapıyoruz. Biz biraz detaycı ve çok ince noktaları da gözden kaçırmak istemediğimiz için öyle bir konu aldık ki erken membran rüptürleri diye. O konunun içerisinde derinleştikçe derinleştik. Yaz mevsimi oldu, sonbahar oldu, yapraklar döküldü, kış oldu. Hala soruyorlar bize, arkadaşlar tez nerede? Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Sonuçta o tezi bizim bitirmemiz yaklaşık olarak bir seneyi aldı. Ondan sonra onu kuşe kağıtlara, İtalyan derilerini bulup onlara 3 tane kocaman, yani tam şu kadar fasikül halinde getirdik. Bayağı bir çektik. Sonra da çok güzel bir şekilde tezimizi sunduk. Bunu niye anlattım? Daha sonra bu tezi biz Kudüs'teki, İsrail'deki Fetus as a Patient Kongresi'nde iki tanesi yanılmıyorsam sözlü, iki tanesi de yazılı bildiri olarak gönderdik ve kabul edildi. Fakat tabii o zaman yine bugüne göre olmasa da fiyatlar oldukça yüksek. Kongreye de gitmemiz lazım ama şartlar zor. Kongre başkanına yazılar yazdık. Asistanız, şöyleyiz, Türkiye'den geliyoruz vesaire. Onları da açtık, bize özel indirim yaptılar. O zamanki başhekimimiz Sayın Profesör Doktor Oya Gökmen'in de destekleriyle İsrail'e biz gittik. O sunumları yaptıktan sonra benim hayatımdaki en önemli kişilerden bir tanesi, sunuyu bitirdikten sonra o zaman University of Denver, Colorado bölüm başkanı Profesör Ronald Gibbs geldi ve bizzat benimle tanışmak istediğini ve tebrik etmek istediğini böyle bir çalışmadan belirtti. Ve çok güzel, Richard Paul da vardı yine Kaliforniya'dan. Beraber bir tanışıklık oldu ve uzun uzun konuştuk. Daha sonra, çok fazla uzatmayayım, ben Ronald Gibbs'in yanına Colorado'ya Research Fellowship'lik yapmaya, enfeksiyon dalında, perinatal enfeksiyonlarda Research Fellowship'lik yapmaya gittim ve çok bir aile gibi olduk. Her konuda eksik olmasın ve beni destekledi ve hayatımın dönüm noktalarından bir tanesi oldu. Sadece doktorluk açısından değil, sanata, empresyonizme, Amerikan empresyonizme girişi bile hocayla beraber yapmıştık. Onun yanında bir sene çalıştıktan sonra Türkiye'ye mecburi hizmetimi yapmak için geldim.
Daha sonra da Amerika'da pek çok yere yazdım ve yazdığım yerlerden bir tanesi de Mount Sinai Medical Center'dı. Oranın da başkanı Profesör Doktor Richard Berkowitz'ti ve Gibbs Hoca'nın yanında çalıştığım zamanki referans mektubunu görünce otomatikman beni aradılar ve Gibbs'i de aramışlar. Demişler ki bu nasıl bir adam? Orasını İngilizce söyleyeceğim mecburen. Don't even think about it, just take him. Düşünme, bu adamı direkt al dedi. O zaman beni aradılar. İnanılmaz bir heyecan. Tam gidiyorum Amerika'ya, her şey oldu. Hayallerim gerçekleşti. Parada da anlaştık, maaşta da anlaştık. Bir haber, sigortalardaki durumumuzdan dolayı size para veremiyoruz. Rahmetli annem Eser Lembet'in desteğini hiç unutmuyorum. Oğlum sen kendini gösterirsin, ne yaparsan yaparsan git. Arabayı satalım, şunu yapalım, ben sana şunu yapayım. Sonuçta gittim. Ve inanılmaz mesleğime katkısı olan bir üst ihtisası New York'ta gerçekleştirme şansım oldu. O yüzden şunları demek istiyorum. Yani hayatta karşınıza çıkan kongreydi, yeni jenerasyonlar için network, tanışıklıklar, kendini göstermeniz çok önemli ve bütün şekillenmem benim Doğu yakasının ana merkezlerinden bir tanesi olan yüksek riskli gebelikler merkezi olan Mount Sinai'da üst ihtisasımı yaptım ve bir senede öğretim görevlisi olarak üzerine çalıştım. Daha sonra tabii kızım orada doğduktan sonra Türkiye'ye ailevi dolaylardan dolayı gelmek istediğim zaman Başkent Üniversitesi'ne geldim. Bir dönüm noktası da burasıydı. Orada kalsaydım belki bambaşka bir hayat olacaktı. Daha sonra da geldikten sonra Başkent Üniversitesi'nde doçent oldum. Fakat bizim ideallerimiz farklılaştı, genişledi ve o zaman da eski hastane patronlarından bir tanesiyle görüşmemiz sırasında arkadaşlar bir iş yapılacaksa bu işin merkezi İstanbul'dur. Göstereceğiniz, yapacağınız ve hizmeti yaygınlaştıracağınız yerde de ve o zaman büyük bir sağlık kurumuna İstanbul'da geldik ve 2003 yılında maceram bu şekilde başladı. O yüzden genç jenerasyonlara, öğrencilere, asistanlara önerilerim hayallerinizin peşinden koşmayı asla bırakmayın. En ufak bir nüans bile, bizim o tezin o kadar büyük ve detaylı olması bile arka arkaya olayların sıralamasını baktığınızda insanın hayatına nasıl değişiklikler gösterebildiğini ortaya çıkartıyor. İnşallah herkesin hayallerine kavuşabileceği, mesleki olarak ilerleyebileceği ve canımız ciğerimiz olan hastalarımıza maksimum faydayı gösterebileceğimiz yıllar sizlerin olsun.